Selamünaleyküm sevgili dost. Ne var ne yok? Nasıl gidiyor hayat? İnşallah iyi gidiyordur. İnşallah mutlu huzurlu gidiyordur. Bugün <clears throat> bir tane hani kurt tavuğumuz vardı ya, Ataks tavuğumuz. O Ataks tavuğumuzda civciv çıkımı olmuş mu, olmamış mı veya işte hangi durumda, hangi aşama, aşamada ona bakacağız. Ee, çünkü tam tamına yirmi gün oldu biz onu koyalı. Yarın inşallah büyük ihtimal veya gece e, çıkımlarını bekliyoruz. Rabbi Teala'nın izniyle inşallah. İkinci Ataks tavuğumuz gurk oldu. Maşallah, subhanallah. Üçüncüsünde bekliyoruz yani inşallah olursa. Geçen bir tane olacak gibiydi ama olmadı. Direkten döndü. Enteresan yani. Bayağı bir yatıyordu. E, yatıyordu, kalkıyordu, yatıyordu, kalkıyordu ama nedense e, olmadı ya. Niye olmadıysa artık. Nerede hata yaptık veya neden olmadı bilmiyorum. Aslında biz hata falan da yapmadık gerçi de. Demek ki nasip değilmiş. O da ayrı bir mevzu ya. Bazen her şeyde nasiptir yani. Şimdi bu e, ikinci Ataks tavuğumuz hani gurk olmuştu ya. Balkonun altına hani yatırmıştım. Ona bakacağız. Bakalım hangi durumda, ne aşamada diye. Öbürü zaten malum beş tane yavrusu var. Ee, o geziyor maşallah. Ha, dün bir tanesini de bizim birader bir tane civciv almış gelmiş bir yerden. Tek bir tane. Büyük ihtimal Ligorin horoz civciv. Ee, bir saniye. Ondan sonra civciv işte hani o bizim kahverengi tavuk vardı bir tane daha. Fit tavuk diyorum ben ona da. Ee, o annelik olarak onu üstlenmişti. O görevi almıştı ama ne hikmetse dün biraz saldık onları. Ee, ben de yoktum. Onlar büyük diye hani bir şey yapmazlar diye, yani civcivler bir şey yapmaz diye, sıkıntı yok diye çıkarttık, saldık. Küçüklerini salmadık ama. Bizim kendi çıkımlarımıza bir şey yapamadı. Onlar çünkü bayağı bir irileşti zaten. Civciv, şey, kedi bir şey yapamadı ama onu unuttuk biz. Aklımıza gelmedi. Onu maalesef abi kaybettik. Ee, kedimiz onu yemiş. Ama kedimiz derken bizim kedi falan da değil ya. Yani bizim kedi zannetmeyin. Bizim kedi falan değil. Kedi yemiş onu. Yapacak bir şey yok. O da öyle nasipten çıkmış. Ee, şurada evin sol tarafında dur. Göstereyim ben size de. Belki de suçlu bu. Bilmiyorum. Belki de bu. Bilmiyorum abi. Şurada.
Burada e, dört tane falan yavru var. Ama altında bir yerde görünmüyor. Kasalar var. Komşularımız bu kasaları buraya koyuverdiler. Yan tarafta tavukları vardı zaten. Ama görünmüyor işte. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi ee, kümesimizdeki önce tavukları şöyle göz atalım. Aa, gurk olan şu tavuktu zaten. Bilmeyenler için. Şunlar zaten büyük. Bunlara bir şey yapmıyor. Aradan bereden geçiyorlar abi. üç, altı, sekiz. Allah bereket versin. Hadi biz gidelim şu şeye bakmaya artık ya. Ee, ne diyorlar ona? Şu gurk olanı merak ettim. Ne durumda? Ona bir bakalım. Şuraya dikkat edelim de çocuklar. Kedi falan gelmesin ha. Heh. Oradan doğru dikkat edin. Gidelim bakalım. Ne olmuş, ne gitmiş. Vicdansız kedi. Nankör kedi. Evet. Evet dostlar, yatıyor daha kanki ya. Daha herhalde bir şey yok. Ha, oradan yumurta da suyu görünüyor. İyi bakalım.
Şunu da bir dökelim, bir temizleyelim artık ya. Suyunu falan. Kanki ne yapıyorsun kanki? Hmm, yumurtalar hep dışarı çıkmış lan. Aha. Kanki ne yaptın? Çıkarttın mı lan? Bismillahirrahmanirrahim. Dur bakayım mı? Bakacağız, bakacağız. Hemen bakacağım, bırakacağız. Aha. Bir. Bir bakabilir miyim hacı abi? Hacı abi bir bakabilir miyiz ya? Maşallah maşallah maşallah. Çıkmış bunlar, çıkmış. Aha. Dostlar çıkım. Aha size çıkım. Ama bunları üşütürüz şimdi biz. Üşütmeyelim. Şurada <laughs> işte siyah. Allah'ım ya Rabbim ya. Çıkmışlar. Çatlak var mı başka? Dur. Şöyle yapalım. Şuraya geç. Geç şuraya. Geç. Geç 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 geç. Geç annesi. Geç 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 geç. Geç. Altına geç hadi. Hadi. Gir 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 gir. Lan oraya değil. Ben onlara çatlak var mı diye bakacaktım ya. Tamam, heyecanlanmayın. Alıyorum alıyorum. Tamam, üşütmeyelim üşütmeyelim. Al abi al abi. Al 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 al. Tamam, sıkıntı yok. Sinirlenme. Tamam koy. Gir gir. Gir gir. Altına gir gir. Şunlarda çatlak var mı diye bakacaktım. Aha vallahi tıkladı ha. Yemin ediyorum içinde hissediyorum ya. Tıklıyor lan bu. Şuna bakalım. Çatlak var mı? Aha bu da tıklıyor vallahi. Aha bak çatlak. Çatlağı görüyor musunuz bak. Şurası. Çatlatmış. Şunu bir yüzelim. Gagasını görüyor musunuz? Bak içinde gagasını.
İçinden bak gagasını gördünüz mü? Kırmış. Tamam, bunu böyle bırakalım. Biraz daha yüzelim mi ya? Ağzını bak nasıl oynatıyor. Allah Allah. Yumurtanın içinde resmen ya. Bu çıkacak inşallah bu da. Dostlar ben şuna bir bakayım inşallah da e, altında var. E, şunların altındakilere bir bakayım. Şimdilik videoyu burada sonlandırıyorum. E, görmüş olduğunuz gibi iki tane çıkmış. Bir tane de çıkacak. Bir tanesi de tıklıyor. Kırmaya çalışıyor. Şunlara bir bakayım. İnşallah video atarım size, izlersiniz. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.